Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda birkaç bebeğimi, takılarımı, tokalarımı, <laughs> takıları, tokaları, kanatlarımı göstereceğim. Yani kombin yapacağım bebeklerime. Hızlıca Çilek'ten başlayalım. Çilekciğim gel bakalım. Sana ne seçelim? <laughs> Sana böyle bir tane yeşil. Oo, çok güzel yakışacak. Bir tane. Oo, arkadaşlar bayağı güzel yakıştı. Ve sana bir tane şapka benden armağan olsun. Bakar mısınız? Şöyle koyalım neyse. İki. Wow, iki tane balerin bebeğim var ve ilk balerin bebeğime geldik arkadaşlar. Buna ilk olarak kanat takmak istiyorum. Evet. Hop. Sonra evet şu botları vermek istiyorum. <laughs> Çok seviyorum çünkü balerin bebeklerini. Büyüyünce belki ben de balerin olurum. O kadar fazla <laughs> seviyorum. Benden sana armağan. Yani evet, balerin ayakkabısı. Ve ikinci balerin bebeğimiz. Bakar mısınız? Biri pembe, biri mor. Çok şirin bebekler. Sana da kanat takacağım. Kanatları bayılıyorum. Aşırı fazla seviyorum. Sana da armağan olarak tabii balerin ayakkabısı veriyorum. Tatlışık. Şöyle yapalım. Evet. Ve peri anne, peri anne, peri anne. Peri anne, acaba sana ne versek? Ayakkabı verelim ama benim gözüme bunlar geldi. Ben bunları çok seviyorum hatta. Evet, gidelim. Peri annemize. Şöyle düzeltelim. Sana bir tane de çanta verelim peri anneciğim. İksirleri yoksa nerede saklayacaksın? Şöyle bir tane çanta seçtim arkadaşlar. Nasıl sizce? Sonra burada bir tane bebişim daha var. Bu da peri kız. Şirin bebeğim. Buna ne versem acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum da bu biraz büyük ayaklı. Şu olur diye düşünüyorum. Nasıl olacak? Aa, tam cuk oturdu arkadaşlar. Bu da onun eşi. Evet, bu da cuk oturdu. Sen de iksirlerini bir yerde taşıyacaksın. O yüzden sana da bir çanta verelim. Arkadaşlar nasıl? Çok güzel değil mi? Seni de çilek kızın yanına bırakayım. Arkadaşlar videom bu kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.